Olduğuna şahitlik eder misiniz? Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi ve uhrevi bütün hak ve hukuklarınızı mahşer-i kubrada bir daha geri istememek üzere helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Bizden yana da bilvekale helal olsun. Yolculuğa çıkacak olan bütün kardeşlerimize, aile yerlerine kazasız bir şekilde gidip gelmeyi, tekrar ve tekrar aile yerlerine kavuşmayı Rabbul Alemin nasip müyesser eylesin. Cenaze Görele Seyahat'in otobüs firmasının oradan kalkacaktır bilginize. Allah-u Azimüşşan çıktığı yolculuğu tekrar kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin.
Video veya fotoğraf varsa alabilirim. Olur. Bir dakika şunu halledeyim mi?
Genellikle oluyor.